Alparslan Kuytul yakında tanınan bir isimdir. Cemaat, bir cemaati var onda. Şimdi Alparslan Kuytul tutuklanmıştı. Haksız yere tutuklanmıştı. Biliyoruz neden? Çünkü cemaati A K P'ye biat etmediği için tutuklandı. Defalarca işkence de gördüler. Bugün Alparslan Kuytul'un eşi Semra Kuytul kendi sosyal medya hesabında bir paylaşım yaptı. Paylaşım aynen şu. Ben birazdan onun ses kaydını dinleteceğim değerli izleyenler. Alparslan Kuytul'un ses kaydını paylaşarak şu açıklamayı yaptı Semra Kuytul Hanım. Dedi ki Alparslan hocam aradı. Sesi hiç iyi gelmiyordu. Ona bu zulmü yapanları Allah kahretsin. Bu memlekette hakikate sahip çıkan bir ailem, bir ale, alime, cesur ve ilkeli bir Müslümana reva görülen işte bu zulüm diye şu şimdi size dinleteyim ben. Hakikaten ben dinledim. Ee, üzülmedim de olur. Yani sonuçta görüşlerimiz çok farklı da olsa e, A K P'ye biat etmeyen, özgürce inancını yaşamak isteyen bir e, bir din insanı, öyle söyleyeyim ben. O yüzden yaşadıkları gerçekten de kabul edilecek düzeyde değil değerli izleyenler. Bakalım neler söylemiş Alparslan Kuytul.
Olarak gönderdiler. Ailemden bin kilometre uzağa hem tecrite koydular. Yani tek başıma bir koğuşa koydular. Şimdiye kadar idare ettim ama son bir aydır aşağı yukarı çok iştahsızlaştım. Kilo kaybettim. Tansiyonum düşüyor. Boynumda sertleşme ve ağız kuruluğu, rahatsızlıkların oluştu. Rahat konuşamıyorum. Ben burada yazılı ve sözlü olarak başvuru yaptım. Durumumu anlattım ama hiçbir cevap verilmedi. Ailemden bin kilometre uzağa gönderilmiş olmam sebepsiz sürgün, aileme zulüm ve insan hakkı ihlalidir. Sadece tutuklu olduğum halde ağır müebbet hükümlü gibi tek başıma bırakılmam psikolojik işkence ve insan hakkı ihlalidir. Haftada bir saat olan görüntülü telefon hakkının verilmemesi ve ağır müebbet hükümlüler gibi on beş günde bir sadece on dakika görüntüsüz telefon hakkı verilmesi, hakkımın gasp edilmesi ve insan hakkı ihlalidir. Ben bunların düzeltilmesi için sevkimi istemiştim. Onu da gerçek olmayan bir durumla ben yapmadığım bir şeyden dolayı bir kınama cezası vererek sevkimi o şekilde engellemek istediler ve engellediler. Yani hem bu tecridin bitirilmesi, ağır müebbet hükümlü gibi muamelenin bitirilmesi lazım. Hem haftalık bir saat görüntülü telefon hakkımın verilmesi lazım. Çocuklarımın benimle konuşmaya ve benimle onlarla konuşmaya ihtiyacım var. Bunlar kimsenin umurunda olmuyor ama bu bir zulümdür, bu bir haksızlıktır. Vitaminsizlik başladı bende, iştahsız olduğum için.
Zayıflıyorum. Kantinden her istediğimde zaten yok. Çoğu şeyler de verilmiyor. E, şu yok bu yok deyip sürekli tehir ediyorlar. Bir acı içerisindeyiz. Her acı olay acı verir. Allah yolunda çekilen acı ise bir taraftan acı verse de bir taraftan lezzet verir. Çok şükür bir taraftan acı çekiyoruz, bir taraftan lezzet alıyoruz. Allah'a güvenen hak yolunda kimseden korkmaz. Davası olan kavgadan kaçmaz. Davamız haktır. Kimseden de korkumuz da yoktur. Allah'ın izniyle elbette ki bir gün bitecektir. İman karanlık dönemlere yenilmez bir insan meydana getirir.
Değerli izleyenler, böyle görüntü, ses olarak e, yani bu gerçekten boş yere içeride olduğuna inanıyorum. Sadece içeride olmasının tek bir sebebi var. O da A K P'ye, A K P M H P iktidarına biat etmemesi. Biliyorsunuz eğer siz cemaatseniz ve A K P'ye biat etmiyorsanız A K P'nin reklamını bırakın siz İslamiyet'i yaşamayı. Eğer siz A K P'nin reklamını, A K P iktidarının tarafında değilseniz işte bu şekilde bahanelerle, uyduruk bahanelerle e, içeri atılıyorsunuz ki Alparslan Kuytul'un Kürt sorununa yaklaşımı konusunda e, onun birçok konuşmasını hepiniz dinlemişsinizdir. Yani beğenmesek de hakkaniyet sahibi olmaya çalışan bir insandır. Keşke bütün Türkiye'deki o cemaat liderleri Alparslan Bey gibi bu kadar hakkaniyet sahibi olabilselerdi diyorum ben. Şimdi değerli izleyenler,